Merhaba Aslan Burçları. Bugün pentagram açılımı yapacağım. Bunun için beş kart seçeceğim. beş köşeli yıldız şeklinde olduğu için bu açılım bu şekilde adlandırılıyor. E, iş hayatı ile ilgili, aşk hayatı ile ilgili e, hangi tavsiyeleri olacak bize? Onları göreceğiz. Onun haricinde değişim dönüşüm konuları neler olacak? Onlara da bakacağız tabii ama öncelikle sizin gündeminizdeki konu nedir? Ee, içinde bulunduğunuz durum nedir? Öncelikle ona bakacağız. Evet, bir konuyu tamamlamışsınız gibi duruyor ya da e, tamamlayacaksınız. E, bu e, yani hayatımızda zaten e, sıklıkla e, yaşadığımız bir e, konudur. Yani e, bir süreç tamamlanır ve ondan sonra e, yeni süreç başlar. E, yani mesela e, işte okullar açılır, dersler işlenmeye başlanır ve birinci sınavlar gelir mesela. Bu bir ara tamamlanmadır ya da bir tamamlanmadır. Bunu bitirirsiniz, ondan sonra tekrar yeni bir süreç başlar. Ya da mesela e, duygusal ilişkilerle de ilgili olabilir bu. E, iki işte birbirini seven insan e, işte sözlenirler, nişanlanırlar ve e, yeni süreç başlar gibi. Yani iş hayatıyla da ilgili olabilir bu. Dediğim gibi e, duygusal e, konularla da ilgili olabilir. Bir e, tamamlanma ve ondan sonra da yeni bir sürecin başlaması. Böyle bir durum söz konusu olabilir gündeminiz. Aynı zamanda tabii ki sönmüş bir ilişkinin canlanması da demektir. Yani e, eski bir arkadaşınızla mesela karşılaşabilirsiniz ya da bir diyalog gelişebilir aranızda. E, ve siz o eski samimiyetinizin hani bıraktığınız yerde e, aynen o şekilde durduğunu görür. Bundan dolayı da sevinirsiniz, yani mutlu olursunuz. Öyle bir konunuz da e, olabilir. Evet. Şimdi bu konudan sonra gerçekleşecek olan olay, yani aslında kartların açılış sırasına göre olayların gerçekleşeceğini varsayıyoruz. Ama her bir evinde tabii bir anlamı olacak. Buradaki e, anlamda e, duygusal ilişkilerinizde, aşk hayatınızda acaba size ne gibi bir tavsiyede bulunuluyor? Buna da bakmış olacağız. Evet. Şimdi kupa sekizlisi. Şimdi yani sizin için çok önemli olan bir konuyu geride bırakacaksınız gibi gözüküyor. Bir vazgeçme e, durumu söz konusu olabilir. Yani bu konu e, için siz çok fazla zaman ve emek de harcamış olabilirsiniz. Ama temelde yani çok önemsediğiniz bir konu bu. Artık sizin için önemli olmadığını ve e, mühim değil e, deyip e, Yani bunu geride bırakacağınızı söylüyor e, Kupa sekizlisi. Yani burada tabii bir ayrılık durumu da söz konusu olabilir. Yani sevdiğiniz bir insanla olan e, diyaloğunuzu, ilişkinizi geride de bırakabilirsiniz. Fakat bu sadece duygusal ilişkilerle ilgili ya da e, bir kişiyi geride bırakmayla ilgili de olmayabilir yani. E, çok sevdiğiniz bir konudur, çok önemsediğiniz bir konudur. Artık bundan vazgeçersiniz yani ısrarcı olmazsınız, inat etmezsiniz. Çünkü anlarsınız yani. Hani burada bir rıza gösterme söz konusu aslında. Ee, yani olamayacağını, istediğiniz şeyin olamayacağını e, anlarsınız ve bunu geride bırakırsınız. Yani öyle bir durum söz konusu olabilir. Şimdi tabii burada ne demiştik? Aşk hayatıyla ilgili bize ne gibi bir tavsiyede bulunuyor? Şimdi bakın burada yani, e, yani herkesin elbette önemsediği ve olmasını istediği şeyler olur tabii ki. Ama ilişki içerisinde e, kendi isteklerinizi ön planda tutmak ya da kendi istekleriniz konusunda diretmek konusunda belki de e, hani ısrarcı oluyor olabilirsiniz. Yani böyle bir meyliniz olabilir ama hani bu kartın tavsiyesi mühim değil diyebilin. Yani inat etmeyin. E, sonuçta hani karşı tarafı dinleyin. Eğer e, hani istediğiniz şey e, yani mümkün değilse, yani her zaman sizin istekleriniz sonuç olarak e, gerçekleşmeyebilir. Yani bu konuda e, ısrarcı olmamak mühim değil diyebilmek e, önemlidir e, hani diyor. Böyle bir tavsiyesi var e, Kupa sekizlisinin. Hani duygusal ilişkilerinizde, aşk hayatınızda hani daha sağlıklı ilişkiler kurabilmek için belki de bu konuya biraz daha e, önem vermenizde fayda var. Evet. Şimdi gelelim üçüncü kartımıza. Sonraki gelişme ne olacak ona bakacağız. Aynı zamanda iş hayatında ne gibi bir e, tavsiyesi var bize, e, ona da bakmış olacağız. Evet, şimdi asılan adam. Asılan adam bize bir konuda hareketsiz kalmamız gerektiğini söylüyor. Şimdi önünüze bir konu çıkabilir ve siz o noktada müdahale etsem mi etmesem mi tereddütü yaşayabilirsiniz. Şimdi öyle bir konuda yani hani bir şey söylemek isteyebilirsiniz ya da bir şey yapmak isteyebilirsiniz. Yani konuya müdahil olmak isteyebilirsiniz ama diyor ki kartımız Hareketsiz kalın. Konuyu bir değerlendirin, bir düşünün. Yani aklınızı, mantığınızı kullanın. E, olayı bir dışarıdan e, gözlemleyin. E, zaten bir sürenin sonunda neden hareketsiz kalmanız gerektiğini, neden müdahil olmamanız gerektiğini de anlayacaksınız diyor yani. Havada kalmayacak bu. Yani neden hareketsiz kalmanız gerektiğini bir sürenin sonunda anlamış olacaksınız. Şimdi e, asılan adam e, bize iş hayatı ile ilgili ne gibi tavsiyelerde bulunuyor? Şimdi iş hayatında belki de biz biraz fazla kontrolcü olabiliriz. Yani e, yani önünüze çıkan konularla ilgili olarak ya da mesela iş arkadaşlarınızla ilgili olarak e, yani ortaya çıkan konularda dediğim gibi e, siz dışarıdan biraz gözlem yapmayı e, tercih etmeyip hemen işte konuya müdahil olup hani bu konudaki görüşünüzü hemen bildiriyor olabilirsiniz ya da olayı hemen kontrolünüz altına almaya çalışıyor olabilirsiniz. Ama yani iş hayatında da hani biraz daha soğukkanlı olmak, biraz dışarıdan olayları takip etmek yani gerekli diyebiliriz yani bu noktada. Çünkü hani bazen işler tabii ki hani bizim istediğimiz gibi olmasa da bir süre sonra yani o rayına da oturabilir aslında. Hani böyle bu türden durumlar da yaşanıyor olabilir. O yüzden yani olaylara karışmadan önce bir durup soğukkanlı olup sakince durumu değerlendirip ondan sonra belki de hani olayı iyice kavradıktan sonra ne yapılması gerektiğini bulabilirsiniz belki de. Hani olayın sıcaklığıyla belki de yanlış hamlelerde bulunuyorsunuz mesela. Ama yani önce olayı değerlendirirseniz ondan sonra adım atma gibi bir durum söz konusu olursa hani çok daha isabetli belki de hareket edebilirsiniz. Ondan dolayı yani iş hayatında da biraz daha soğukkanlı, sakinliğini koruyan, aklını mantığını kullanan bir kişi olmak belki de işlerinizin daha kolaylıkla sürmesi açısından faydalı olabilir. Evet, geliyoruz dördüncü kartımıza. Dördüncü kartımıza değişim dönüşüm konularını göreceğiz. Yani bu olaydan sonra siz de bir şeylerin değiştiğini, dönüştüğünü, bakış açınızın değiştiğini görebilirsiniz.
Evet, şimdi para yedilisi çıkmış. Sonraki gelişmeyle ilgili olarak şunu söyleyebiliriz ki siz bir girişimde bulunacaksınız. Bir şey yapacaksınız ama bunun sonucunu hemen almak isteyeceksiniz. Bunun cevabını, geri dönüşünü hemen almak isteyeceksiniz. Ama e, yani bir süre beklemeniz gerekecek. Yani sabrın kartıdır diyebiliriz yani para yedilisi için. Ama o belirli bir sürenin sonunda istediğiniz geri dönüşü de alacaksınız yani. Yani havada kalmayacak o. Sonuçlanacak yani yaptığınız girişimin neticesini alacaksınız ya da sorduğunuz sorunun cevabını bir süre bekledikten sonra alabileceksiniz. İşte belki de o cevabı aldıktan sonra ya da mesela çok fazla beklemeniz gerekecek ve bundan dolayı bir değişim, dönüşüm, bakış açısı değişikliği olabilir. Ya da dediğim gibi yani o cevabı aldıktan, o geri dönüşüm gerçekleştikten sonra da olabilir yani. Siz de dediğim gibi bir bakış açısı değişikliği gerçekleşebilir. Evet, geliyoruz son kartımıza. Burada sizin sürpriziniz var. Yani e, tahminlerinizde ol, yani tahmin etmediğiniz, planlarınızda olmayan e, konu nedir? Onu görmüş olacağız. Evet, bir şeye şaşıracaksınız gibi duruyor. Şimdi yıkılan kule. Görüntü itibariyle biraz ürkütücü olsa da e, aslında telafi edilmeyecek konularla ilgili değildir. Yani burada evet bir şaşkınlık, bir şok hali yaşayabilirsiniz. Üstelik bu sizin çok emin olduğunuz bir konuyla ilgili. Kendinizi son derece e, hani güvende hissediyorsunuz o konuyla ilgili. Hani bunu çok basitleştirelim. Mesela bir şeyi al, e, eve aldım e, diye düşünüyorsunuz. Bir şeyi ev, e, aldım ve eve koydum diye düşünüyorsunuz. E, ve ona ihtiyacınız olduğu anda bakıyorsunuz ki yok, almamışsınız siz onu. Yani en basit haliyle hani böyle bir örnek verebiliriz. Yani bir şeyden ya da bir kişiden ayrı olmanın e, fark edilmesi neticesinde e, duyulacak bir şaşkınlıktır. Yani çok eminsinizdir. Siz o işi hallettim diye düşünüyorsunuzdur mesela. Ya da bir kişiyle birlikte hareket edeceğinizi düşünüyorsunuz mesela. Çok eminsiniz bu konudan. Ama yok, yani öyle değilmiş. Siz bunu yanlış biliyormuşsunuz. Şimdi e, fakat burada tabii soğukkanlı bir şekilde davrandığınızda, e, aklınızı mantığınızı kullandığınızda, sakinliğinizi kazandığınızda aslında nasıl ta, e, telafi edeceğinizi de e, bileceksiniz. Yani orada hemen çözüm e, bulabileceksiniz. Ama işte o şok halini, o şaşkınlık halini e, hani üzerinizden attıktan sonra e, bunu anlayabileceksiniz yani. Evet.
Gelelim açılımımızın sonundaki karta. En son gerçekleşecek olan şeklinde bakıyoruz buna. Değnek onlusu çıkmış. Şimdi değnek onlusu elbette yapılması gereken bir sürü işin, e, sorumluluğun e, olduğuyla ilgilidir. E, yani önünüze birçok iş e, çıkabilir ya da mesela bir tane iştir bu ama hani size çok zor geliyordur. Yani e, ya da işte büyük çaplı bir iştir. Ondan dolayı e, sıkıntı duyuyorsunuzdur. Yani böyle bir zamanınız olabilir. Tabii burada düşünebilirsiniz yani. Acaba bu işi kolaylaştırabilir miyim? Eğlenceli hale getirebilir miyim? Bölebilir miyim? Başkalarına devredebilir miyim? Yani bu konuları düşünerek belki de bir çözüm yolu bulup bu sorumluluklarınızı biraz hafifletebilirsiniz yani. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.